Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. beş on bir Ağustos haftası düğme fallarınızı yapıyorum Aslan Burcu. Bakalım neler söyleyeceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar ben okuyorum, imaja bırakıyorum veya cevap veriyorum. Ee, güzel dileklerimi ben de sizlere ifade ediyorum arkadaşlar. Yazarak veya da imaja bırakarak, yazarak daha güzel oluyor. Evet, seviyorum ben arkadaşlar. Bazıları diyor üşenmiyor musun abla, herkese bırakırsın. Onlar bana emek veriyorlarsa ben onlar için niye üşeneyim? Doğru değil mi? Bu benim işim yani sonuçta. Onlara karşı ben de nasıl e, memnuniyetimi belli edeyim. Arkadaşlar size bir şey göstereyim mi? Çok ilginç. Bu kadar attı, bu kadar hiçbir şey. Bakar mısınız? Kadın erkeğin üstüne çıkmış. Çocuk da güldü ya, tövbe yarabbim. Vallahi arkadaşlar bilmiyorum artık bu nasıl açıklanır. Bakın ben yani burada görüyorsunuz. Yani e, bu sözünüz dinlenebilir. Sözünüzü geçirebilirsiniz. Söyleyebilirim. E, veya çok özleyebilirsiniz. Birlikte olmak isteyebilirsiniz. E, daha böyle yakınlaştığınız, birbirinizi anladığınız bir süreç olabilir. E, ki ben burada bakın iletişim düğmesi de gördüğüm için karşındaki kişiye karşı daha böyle e, konuşmaların, e, ondan sonra söylemlerin e, karşıdaki kişiye etki yapıyor. Yani öyle böyle değil, çok etki yapıyor. Onu yani böyle e, hani yani başucunda seni tac ediyor gibi bir durum. Yani seni yükseltmiş, başucuna, baş, tepesine çıkarmış gibi bir durum. E, tabii siz buradaki durumu e, kendi açınızdan alın arkadaşlar. Yani buradaki belki bir baskın bir karakter olabilirsiniz. Sözünüzü geçirmek için yani onu biraz bastırabilirsiniz. Ama ben orada öyle buradaki düğmelere baktığımda öyle görmüyorum. İletişim konusunda öyle güzel şeyler konuşuyorsunuz ki bakın burada e, turuncu düğme aşk, e, aşk demeyeyim hani böyle yaratıcı düğmemiz. Çakraları düşünürsek yaratıcı düğmemiz yani burada tutkuyu söyler, cinselliği söyler, hazı söyler, ee, işte efendim ne bileyim arzularımızı, isteklerimizi söyler karşımızdaki kişiye karşı. Birlikte olma isteğini söyler. E ki <laughs> yani bunu çok istediğiniz belli. Ee, veya birbirinizden çok fazla zevk almayı söyler arkadaşlar. Her şekilde alabilirsiniz. Ee, özlemi söyler ee, ve bakın bir de kırmızı düğme düşmüş. Yani bu da aşkı söyler. Ee, yani birbirinize aşıksınız, birbirinize karşı birlikte olmak istiyorsunuz. Aşırı bir özlem var, tutku var ee, ve burada e, bunu gösteriyor arkadaşlar. Ayrıca burada daha birbirinizle topraklanmak, birbirinizle, birbirinize güven vermek, birbirinize güvenmeyi söyler. Güven duymak, zorluklara karşı e, birlikte olup mücadele ettiğinizi gösteriyor. E, birbirinizle çok güzel haberler alıyorsunuz. E, daha birbirinizi masum, ondan sonra böyle daha berrak, daha temiz görüyorsunuz. Ee, burada yine çapa çapa atmak, evliliğe doğru gitmek, her ikiniz de belki bir anda aşık olup birbirinizle aşırı bir elektrik alıp yani özlem duyup birbirinizle bir, bir evlenmek, bir an evvel bir dünya evine girmek isteği olabilir diye düşünüyorum. Tanışıp ve evlenmeye karar vermek gibi ee, burada e, bir anda aşık olmak gibi diyebiliriz bunları. Ee, burada işte efendim e, bunu gösteriyor ki yani çapa atmak, sağlamlık, maddi, manevi birbirinizin yanında olmak, güven duymak, her şeyden önce güven duymak söylüyor. Gayet ikiniz burada olumlu bir şekilde çıktınız. Siyah, siyah düğme sizden uzakta zaten. Ee, siz burada e, tamamıyla birbirinize karşı aşırı özlem ve tutku var gözüküyor arkadaşlar. Ee, söyleyeyim. Diğer tarafa baktığımda iş hayatınızla ve para hayatınızda, iş hayatınızda da bakın hiçbir şey yanında yok. Gayet işiniz, gücünüz yerinde veya e, yani sakin, sessiz bir durum olabilir. Yani şu anda işler durgun olabilir. Sakinlik e, olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Para konusunda baktığımda arkadaşlar biraz e, iş yeri açmak, ev almak, ne bileyim araba almak, biraz bunlar sizi ikilemde bırakıyor. Biraz kararsızlık yaşıyor olabilirsiniz. Yani dengelemeye çalışıyorsunuz. Yolculuklarınız var. Arkadaşlarınız, dostlarınızla bir araya geliyorsunuz. Ee, ne bileyim aile büyükleriyle veya onların fikirleri ve düşünceleri de sizin için çok etkili oluyor. Ee, bazen iyi düşünüyorlar, bazen kötü. Burada sizi karamsarlığa itiyor veya e, mücadele etmeniz gereken veya ikilemde bırakıyor diyelim. En doğrusu ikilemde bırakıyor. Ee, biraz bunlara dikkat edebilirsiniz veya onlara yardımcı olmaya çalışıyorsunuz. Onlar da size destek olmaya çalışıyor ki özellikle burada e, kadının aile büyükleriyle ilgili bu tür durumları yaşıyorsunuz gözüküyor. Yani söyleyebilirim. Burada erkek çocuğunuz varsa dikkat etsin, biraz nazara göze geliyor. Kız çocuğunuz da aynı şekilde, erkek çocuğunuz da e, nazara dikkat etsin. Güzel bir olumlama olacak. Yani hayatında bir şey olacak. Bunu nazardan kaybedebilir. Yani her şey olmadan bir şeyleri anlatmasın. Ne zaman her şey olsun bitsin, ondan sonra anlasın. Hayatını düzene sokmak istiyor. Mutlu olmak istiyor. Bu yolda da kendi bildiğine gitmek istiyor. Ee, aslında özgürlüğünü de istiyor. Özgürlüğünü kısıtlamak istemiyor. Uyum yakalamak istiyor. Bu aradaki hassas dengeyi iyi kurmaya çalışıyor. Ee, biraz da adil, yani ada, adaletli ve adil davranmak istiyor. Haksızlığı sevmiyor çünkü bir sarı düğme çıkmış.
Haksızlığı sevmiyor ve haksızlığa karşı da böyle bir duruş sergiliyor. Yani ki ne kimse bana hakkımı yesin veya kimse bana haksızlık yapsın ne de ben kimseye haksızlık yapayım diyen bir yapısı var bugünlerde söyleyebilirim. Bu konuda dikkat edebilir, ediyor yani zaten, çok pardon. Diğer tarafa ayrıyeten hayatında büyük bir dönüşümden geçtiğini ve bu dönüşümden geçerken de tabii ki gayet de bu durumu iyi idare edebildiğini gösteriyor hayatındaki durumu. Güzel dedi burada. Kız çocuğunuza baktığımda çevreyle ilgili bir tartışma yaşayacağını, fazlasıyla gözler üzerinde olduğunu, bu da artık ona demek ki nazar ettiğini, bu konuda da sinirli bir yapısının olduğunu görebiliyorum. Ee, arkadaşlar, e, burada erkeğin ailesine baktığımda e, devletle bir işinin olacağını e, gösteriyor. E, devletle bugünlerde bir işi var. E, bu konuda biraz e, mücadele etmeleri gerekiyor. Gri düğme çıkmış, biraz uğraşmaları gerekiyor. Biraz da sezgilerini dinlemesi gerekiyor. Evet, güzel bir şans, güzel bir kısmet, güzel bir nasip veya da güzel bir şans onlara doğru geliyor. Evet, biraz zorlasa da ki sonuç iyi olacak gözüküyor burada söyleyebilirim. E, tabii ki e, o mücadele etmeye değer mi? Değer diyor buradaki durum. Bugünlerde biraz nazarınız olabilir ama diğer taraftan gerçekten büyük bir sıkıntıdan atlattığınızı gösteriyor. Artık sıkıntılarınız geride kalmış. Burada aşk cimcikleri olmuşsunuz. Aşk şey kum, kumrular gibisiniz diyebilirim. Muhabbet, sohbet, yani böyle özlem, tutku, bilmem aşk sözcükleri birbirinize karşı çok fazla ediyorsunuz. Yani seni çok özledim bilmem efendim diyebilirsiniz. İşte uzaksanız ne bileyim yani bir anda hani işten gerisine bilmem böyle bir değişik bir e, <laughs> belki yeni evlisiniz bilemiyorum buradaki durum. Yani böyle olduğunuza göre herhalde onu gösteriyor. Yani burada gerçekten ya da karşınızdaki insanla birbirinizin değerini, kıymetini daha iyi anlayabildiğiniz veya karşınızdaki kişinin, kişi sizin değerinizi, kıymetinizi anlayıp eril enerji, dişil enerjiyi böyle üst, üstün görmek, ondan sonra ne bileyim el üstünde tutmak, sevgi sözcükleri söylemek, aşırı özlediğini söylüyor buradaki durum. Dişil enerjinin de bakın bir e, mavi düğme yanına çıktığı için yani konuşmaları karşıdakini kışkırtıyor, çok özür dileyerek böyle söyledim. Evet, diğer tarafa baktığımda arkadaşlar bir sıkıntıdan kurtulacağınızı gösteriyor. Sıkıntılar sizden uzak olsun. Evet, parasal konunuzda da iş konusunda da fazla bir sıkıntı çekmeyeceğiniz bir süreçten geçeceksiniz gibi gözüküyor arkadaşlar. Ee, eğer iş arayanlar da demek ki bir devletle ilgili belki de çağrılabilirsiniz. Yeni bir işe girebilirsiniz. Burada gözüküyor. Bakalım arkadaşlar.
Evet. Yani belki bir ikinci çocuk yapmak veya birinci çocuğunuz varsa çocuğunuzla çok yakından ilgilenmek. Yani buradaki gerçekten durumunuz güzel çıktı. Evet. Aa, çok harika. Bu da iyi. Niye? Çok güzel. Hayırsever. Yani burada lütuf ve cömertlik. Bakın, e, hayırseverlik, hayırseverlik. Yani biriniz, yani hayatınız gayet güzel geçiyor. Güzel olumlamalar yap, yap yani güzel geçtiği için hayatınızda belki birine bir hani bir kazanç elde edebilirsiniz. İşleriniz yolunda gidebilir. Yani birine bir hayırseverlik yap diyor burada. Birini sevindir, birine bir şey ver. Mantar aniden gelişen mucizeleri söyler, aniden gelişen olayları söyler. E, bu olaylar olumlu bir yönde söylüyor bu durumda falınızla da gör, baktığımda olumlu bir yönde çoğalmayı, olumlu bir dönemde bir anda bereketlenmeyi söyler. Siz de bereketlendikçe, bir şeyler çoğaldıkça birilerine verin diyor bu konuda. Hani yani birilerine bir hediye alın, armağanlar armağan edin. Yani bileyim birinin sıkıntısı var, bir destek çıkın. Burada kendinize belki bir şey öğrenmek istiyorsunuz, bir danışmanlık tutun. Yani hayatınızda güzel, olumlu, dönüm nok-, önümlü, olumlu güzel şeyler olacak diyor. Burada e, lütuf ve cömertliği unutma diyor. Hayatında güzel gelişmeler olacak. Mantar gibi bir anda her şey açacak, güzel gelişmeler getir olacak. Cömertliği unutma diyor. Hayırseverliği unutma diyor. Sen ne kadar hani bir şey hayatında bir şeyler çoğalıyor veya daha iyi şeyler olmasını e, olsun diye e, bu da senin biraz ne kadar hani işte birilerini sevindirip armağan alabilirsin, hediye yani hediye alabilirsin. Veya birine hani bir sıkıntısı var, destek verebilirsin. Bu da bir cömertliktir yine arkadaşlar. E, destek veriyorsun, bir şeyler veriyorsun yani gösteriyor. Destek çıkıyorsun, işte yardımcı oluyorsun. Bu da ne yapıyor? Mantar daha çoğalacak, daha bereketleneceğini, e, sen de burada o bereketlendikçe e, hayırseverliğini ve cömertliğini sun, göster diyor senin için. Bunu söylüyor arkadaşlar, söyleyebilirim. Evet, şöyle tutayım, yanlış oldu. Heh. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.